Pırıl pırıl dalgalı bir denize karşı yan gelmişim diz boyu sulara. Hepinize iyi niyetle gülümsüyorum. Hiçbirinizle dövüşemem. Benim bir gizli bildiğim var. Sizin alınız al inandım, morunuz mor, inandım. Ben tam kendime göre, ben tam dünyaya göre. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız.
Lan! Sen nasıl uyuyorsun lan? Nasıl uyuyorsun sen böyle rahat rahat, gevşek gevşek nasıl uyuyorsun? Kağıtları parçalarken hiç mi vicdanın sızlamadı senin? Hadi beni bırak, beni bırak. Çocukların annesiz kalır diye de mi hiç üzülmedin? Terbiyesiz, ne pislik bir adamsın sen. Bir de böyle ortalıkta olur olmadık hareketler yapıyorsun yine aynı hiçbir şey değişmemiş gibi. Herkes seni böyle ahlaklı bir adam zannediyor ya. Ben seni biliyorum oğlum, ben seni biliyorum. Senin ne kadar ikiyüzlü bir adam olduğunu biliyorum. Pislik, hayvan!
Aa. Aa. Vurdun sen bana. Bahar. Saat kaç?
Evet.
Ne evet vurdun mu?
Evet vurdum.
Neden?
Çünkü keyfim yok.
Ne?
Sen cilt bakımı mı yaptırıyorsun? Ha? Cildin neden bu kadar yumuşak senin? Pamuk gibi maşallah. Hayır yani sana hiçbir şey olmadı, bir tek ben mi yaşlandım?
Ne yani cildin güzel değil mi bana vurdun?
İlk defa tokat yedin değil mi?
Evet galiba. Bana bu iki yaşatmak için mi vurdun?
Ben de öyle durup dururken tokat yemiş gibi oldum işte. Ama o tokat bana iyi geldi biliyor musun? Aklım başıma geldi sanki. Belki sana da bir faydası dokunur.
Ya ne saçmalıyorsun sen Bahar? Yani bu insan böyle büyük şeyler yaşadı diye...
Evet. Olabilir, doğru. Duygu değişimleri olabilir. Evet. Nakil ameliyatı bunu yapar. Bahar'cığım sen iyi değilsin. Yani şimdi karaciğerinle birlikte huyun da değişti sanki. Psikiyatriste gitmek ister misin?
Neden korkuyorsun benden bu kadar?
Yani iyi değilsin sanki.
Yo, çok iyiyim. Arada bir öfke geliyor sadece.
Anlıyorum, anlıyorum.
Anlıyor musun gerçekten?
Yani Bahar'cığım ne yapalım biliyor musun? Bak bence sen sadece sağlığına odaklan, tamam mı? Ev işlerini falan da bırak. Hiç ilgilenme. Arada bir de alışverişe çık. Ben bir tuvalete gideyim.
Niye? Sen gece yarısı böyle tuvalete gitmezsin.
Bu gece gideyim. Bir kendime geleyim. Tamam.
Dikkat et. İki yüzlü herif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.